Arkadaşlar Yağız'ın oyuncaklarının hepsini koltuğun üstüne koyduk. Bir tane de tahtadan yol yaptık. Tahtadan hepsini aşağıya doğru göndereceğiz sırayla yarış yapacağız değil mi babacığım?
Çok dolgun. Öyle, öyle, öyle yukarı uçuyor.
Tamam babacığım. Şimdi başlayalım mı?
Başlayalım.
Bekliyoruz o zaman. Şimdi başlayalım mı babacığım kaydını? O zaman hadi gel başlayalım babacığım.
Başlayalım. Bu, şu bunu tutayım.
Ne gelecek şimdi acaba?
Bu atıyor.
Gönder bakalım abi. O küçük bir araba geldi. Hepsini gönder tamam mı babacığım? Bir tane küçük Hot Wheels geldi ama bu bozulmuş biraz. Şimdi kırmızı araba geliyor. Çok hızlı geldi. Of, çarptı buraya kadar geldi ya.
Oyun çarptı.
Evet. Ne geliyor sırada?
Ne çıkıyor?
Gönder o zaman. Vinç geliyor, geliyor.
Önce onu tutayım. Gidiyor.
Geliyor, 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 geliyor. Geldi. Yine gelsin. Başka gönder. Mikser geliyor. Vinç'in kardeşi. O da geldi.
O da geldi.
Bir tane de minibüs. Bir tane de arkasından gönder. Arka... İki tane iki tane gönderir misin babacığım?
Gidiyorum, geliyorum.
O zaman gönder hadi. Oo. Geliyor, geliyor, geliyor.
Bir.
Yeşil kamyon geliyor. Çarpacak. Çarptı ve yine geldi ama. Gönder hadi çabuk gönder.
Yine gidiyorum. Bir.
Oo, mavi araba geldi, orada kaza yapıyordu az kalsın. O ters döndü. Gönder babacığım, başka gönder.
Göndereyim. Başka. Bunu göndereyim.
Tamam, aç gönder. Işıklı araba gelecek. Geliyor, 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 da geliyor. Geldi ve buradan geç.
Olur. Kakay.
Kaykay geliyor. Kaykay. Yağız'ın küçük kaykayı. Oo.
Her
Ters döndü ama kaldı babacığım be. İkisi yarışsın o zaman. Bunlar da yarışsın acaba. Hangisi gidecek?
Yürü.
İkisi de gidemedi. Bir tanesi gitti.
Ona kendine öyle ver.
Tır gidecek.
Öyle değil. Bakayım. Gidiyor.
Onu da gönder babacığım.
Onu gönderiyorum.
Büyük ambulans gidiyor.
Bir.
Kaza yaptı.
Hey, bak.
Gönder bakalım.
Ya.
Hop, güm.
Beş, sekiz.
Hepsi orada kaza yaptı. Bak bu traktör de gidecek. Bırak oğlum. Uçtu be.
Açtım. Bak şu an.
Tamam, onu da gönder oğlum.
Dede. Dede.
Yanında bu da gitsin onun. İki tane birden gidiyor. Acaba bunların ikisini göndersek?
Onu giydi. Onu giy.
Tamam, sen gönder hadi babacığım.
Ben göndereyim. Bu ya.
Küçük minibüs gidiyor. Kamyona çarptı. Bu da ben gönderdim. Tamam, vereceğim, gel. Hadi sen de gönder babacığım.
Gönder.
Kepçeyi de gönder.
Kapıyı da gönderme. Bu ne? Biliyor.
Gidiyor, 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 gidiyor. Dinozor gidiyor. Bak şimdi babacığım, bak bak bak, bu geri geliyor. Uuu.
Ben de gidelim.
<laughs> Gelmedi. Kaza yaptı burada ya.
He bu. Yuh.
Uf.
Çak. Çak gitti.
Evet oğlum.
Çak. Çakmış. Çak. Çak. Çak.
Oo.
Taraklar. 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 Yine
Onlar da gönder o. Bitti çünkü az kaldı babacığım. Çekici geliyor, kırmızı çekici geliyor. Hepsi buraya birikti ya.
yine yine.
<laughs> Yine yine yine.
Yine yine istiyorum.
<laughs> Tamam.